Herkese merhaba. Operatör Doktor Hasan Şahin, plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım. Bugün size saç ekimi konusunda bazı bilgiler vereceğim. Biz plastik cerrahi doktorları olarak zaten el nakli, yüz nakli ve diğer doku nakilleriyle beraber doku nakilleriyle ciddi şekilde ilgileniyorken son yıllarda saç ekimi popülaritesi oldukça yüksek bir konuma geldi. İstanbul özellikle tüm dünya üzerinde bu işin merkezi olmuş durumda. Bu işi çok güzel yapan ekipler, çok güzel sonuç alan arkadaşlarımız olduğu gibi maalesef sıkıntılı ve sorunlu sonuçlarla karşımıza gelen birçok hastamız oluyor. Saç ekimi bu kadar ince yapılması gereken bir işken yanlış yapıldığı zaman da o, tabii ki düzeltmek oldukça zor oluyor. Bazen de olmuyor. Çünkü saç ekimi yaptığımız bir rezervimiz var. Yani donör alan dediğimiz sağlıklı saçları aldığımız alanın olmayan alana ektiğimiz zaman eğer tutmama ya da başarısızlıkla sonuçlandığında bunu tekrar düzeltmek ve başka çarelere başvurmak oldukça zor oluyor. Peki nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Burada en önemli şey Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmış tam teşekküllü hastanelerde bu işlemlerin gerçekleşmesi gerekiyor. Çünkü bir sorun yaşadığımız zaman bu her zaman sadece saç kaybı olmayabilir. Bazen doku kaybı ya da sağlığımızın ya da hayatımızın tehdit edildiği durumlara kadar giderken tam teşekküllü bir hastanede her zaman müdahale yapılır ve bir sıkıntı yaşamazsınız. Ekibin kalitesi, tecrübesinin önemli olmasının yanında tabii ki kullanılan ekipmanlarından son teknolojik tekniklerine kadar tercih edilmesi gerekiyor. Mesela en önemlisi kanal açma aşamasında elmas uçlarıyla kanalların açılması gerçekten önemli. Çünkü daha güzel ve kaliteli sonuçlar almamıza sebebiyet verecektir. Burada ilk şansımızın çok önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Çünkü sizden aldığımız dört bin beş bin tane saç ektikten sonra bu saçlar tekrar yerine çıkmayacak. O yüzden çok güzel alınması, alındığının belli olmaması, yani homojen bir görüntünde olması aldığımız alanlarda, o da en azından ektiğimiz yerdeki başarı kadar bizim için önemli. Genel olarak bu saç ekimi işlemlerinde F U E tekniğini kullanıyoruz. Diğer sık kullanılan bir teknik de D H I dediğimiz kalemle özellikle hanımlarda tercih ettiğimiz bir yöntem. Sonrasında hiperbarik oksijen, P R P tedavileri, mezoterapiler ve bazı kök hücre tedavileriyle ekilen saçların bakımı, takibi çok önemli. Doğru yapılan saç ekimiyle mutlu sonuca ulaşmanız tabii ki mümkün. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.